Futbol üzerine istatistiksel verileri analiz eden bir firma kurdum. Bu da dünyada bayağı yankı uyandırdı. O zamanlar özellikle futbola, istatistiklere önem fazla verilmiyordu. Bu 2000'lerin başlarından bahsediyorum. Bahis sektörü biraz daha artık bu bizim verdiğimiz ve ön ayak olduğumuz verileri, dataları artık alıp incelemeye başladı. İngiltere'de işte inşaat işlerim de devam ediyordu ve internet işlerim de devam ediyordu. Baba tarafından bakınca özellikle internet işleri falan, oğlum ne yapıyorsun diyordu, öyle ufak şeylerle zaman harcıyorsun. Gel buraya bir boyun ölçüsünü görelim dedi. Tamam dedim, bir göreyim dedim ne var ne yok burada ve Opet'te ilk başta bir sene stajımsı bir şeyler yaptım. Ama stajımsı niye? Çünkü bütün departmanlara giriyordum, çıkıyordum. Ne oluyor, ne bitiyor öğreniyordum. Ama baktım burada bize yer yok. Niye? O ortaklı firma, Koç ailesiyle %50-50 ortaklığımız var. Ve profesyonel yapı var orada. Yapabileceğin fark, yani değişiklikler katabileceğin şeyler biraz daha limitli, sınırlı geliyor. Ondan dedim baba burası olmaz bana dedim. O zamanlarda tam otelimizi açmaya birkaç ay kalmıştı. Ben otel turizm grubuna doğru kaydım. Babamın golf sevdasından dolayı turizme girmiş olduk. 2009 yılında biz golf sahamızı açtık. Burada da Koç ortaklığından sonra bir golf hobisi başladı babanın. Tabii parayı nasıl harcayacaksın, zaman nasıl geçireceksin. Ondan sonra baktık golf kendi başına açtık, güzel, çok görüntü güzel ama ses yok.